Beraber Skype bağlantımızı yapalım sevgili izleyenler.
Beraber Skype bağlantımızı yapalım.
Hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. Siz de iyisiniz umarım.
Çok teşekkürler, bizler de iyiyiz. Maçı konuşalım istiyoruz. Aslında maç öncesi tahminlerini de almak istiyorum. Nasıl bir mücadele bekliyorsun? Mutlaka iki ekip de kazanmak zorunda. Nasıl bir Fenerbahçe izleyecek taraftarlar?
Hafta içi e, stüdyoda yaptığımız yayında sevgili Ezgi Topel'in ısrarları üzerine bir skor tahmininde bulunmuş ve Fenerbahçe dört sıfır kazanır demiştim.
Hı hı.
Tabii ki e, uçuk bir tahmin bu. Bunu kabul etmek gerekiyor. Zira e, Fenerbahçe'nin şampiyonluk iddiasını sürdürmek istediği dönemde Erzurumspor'un kümede kalma çabası var ki benim inancım e, kümede kalmak isteyen takımların arzusu şampiyonluk isteyen takımların isteğinden daha yoğun, daha fazla olduğu yönünde.
Hı hı.
E, bir kere çok zor bir karşılaşma olacak her iki takım açısından da. E, Fenerbahçe'nin motivasyonu yüksek diyoruz. Yalnız burada Beşiktaş'ın Hatay karşısında aldığı anormal farklı galibiyet e, hem Fenerbahçe'nin hem Galatasaray'ın motivasyonuna ket vurmuş durumda. Öte yandan e, Erzurumspor da kümede kalmak için artık son kozlarından bir tanesini oynuyor. E, buradaki beraberlik bile Erzurum'u e, alt lige doğru derin bir koşu başlatmasına sebep olabilir. Kıran kırana bir maç olacak.
Hı hı.
Tabii Fenerbahçe cephesinden düşündüğünüzde bugün üç Mayıs, e, kulübün kuruluş yıl dönümü, e, tarihi bir günde e, net bir galibiyetle bu yarışı sürdürmek için adım atması gerekiyor Fenerbahçe'nin. Evet, Fenerbahçe e, tüm maçlarını kazansa da, yani dört karşılaşmada on iki puan alsa da şampiyon olamayabilir. Hatta şampiyonluk zor bir ihtimal.
Hı hı.
Zira Beşiktaş'ın e, elinde ipler çok güçlü bir durumda. Buna rağmen Emre Belözoğlu'nun takıma verdiği mesaj, biz sonuna kadar bu işi koruyacağız. Umut varsa biz de varız. Zor bir maç olacak. Malum Fenerbahçe'nin eksiklerini e, siz de dillendirdiniz. E, sıkıntılar var vesaire ama e, şartlar ne olursa olsun sahaya çıkan oyuncular Fenerbahçe formasının ağırlığını taşımak zorundalar.
Hı hı.
Buna göre mücadele etmek zorundalar. Ben Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum ama e, kesinlikle ve kesinlikle kolay bir maç olmayacak ve e, mücadeleden vazgeçtiğiniz anda faturasını çok ağır ödersiniz. Çünkü e, burada kovaladığınız sadece bir e, uzak şampiyonluk hedefi değil, aksine e, bizzat elinizde tuttuğunuz bir e, ikincilik var ki bu ikincilik size aynı zamanda Şampiyonlar Ligi ihtimalini getiriyor.
Evet.
Evet, e, ikinci olursanız üç önemli oynayacaksınız ama e, sonuçta bu fırsatı tepmenin de manası yok. Böyle bir lüksü de yok Fenerbahçe'nin.
Dolayısıyla e, bu karşılaşma Fenerbahçe için sezonun en önemli maçı diyebilirim.
Peki şimdi eksikler var dedik. Ee, Altay, Nazım Sangare, Sadık Çiftpınar, Perotti yok. Gökhan Gönül'ün de kırmızı kartı var. Nasıl bir on bir bekliyorsun? Sağ bekten başlayalım istersen. Orada tercihini ne yönde kullanır Emre Belözoğlu, ne dersin?
Şimdi Fenerbahçe'de beş eksik görünüyor. Tabii e, bunu aslında üç eksik olarak e, konuşmak daha doğru olur. Zira e, Sadık yoktu, e, Perotti de yok.
Evet.
E, kritik olarak da Harun bir şekilde iyi ya da kötü e, Altay'ın yokluğunu doldurmuş görünüyor. E, kritik hatalarına rağmen e, bir şekilde telafi etmeyi başardı. E, ama e, sağ bekteki sorun gerçekten ciddi duruyor. E, ikisi birden yok. Birisi cezalı, bir tanesi e, sakat. Orada e, ben açıkçası Ozan'ı bekliyorum. Sizin haberde vurguladığınız gibi Novak ve Lemos alternatifleri var. Ama e, Ozan bu bölgede ben oynamam, oynamak istemiyorum vesaire. Artık e, bu maç, bu süreç e, bunların konuşulacağı bir dönem değil. E, gerekiyorsa stoper oynayacaksın. Efendim e, gerekiyorsa stoperdeki bir oyuncu çıkıp e, golcü olarak e, saha içinde çaba harcayacak.
Hı hı.
Yani Fenerbahçe artık e, dönülmez bir yolda. Dolayısıyla kimin nerede olduğunun önemi yok. Tabii burada hocanın on bir tercihleri de merak ediliyor. Zira e, biliyorsunuz son karşılaşmada sağ tarafta e, Gökhan Mesut tercihini başta ben olmak üzere e, birçok insan sert dille eleştirdi. Gökhan sakatlıktan çıkmıştı. E, tamam çok tecrübeli bir sağ bek ama e, sakatlıktan çıkmış Gökhan'ın karşısında oynayan bir Davidson gerçeği vardı ki sağlam bir Gökhan'ı bile zorlayabilecek potansiyele sahip bir oyuncu.
Hı hı.
Ve onun hemen önünde e, yine elli altı gün futboldan uzak kalmış. Daha önce de bir sene futboldan e, ayrı kalmış. E, en azından maçlardan uzak kalmış bir Mesut Özil tercih oldu. Hatta e, şunu vurgulamak istiyorum. Mesut kariyerinin herhangi bir döneminde de savunmaya çok fazla yardım eden, savunması çok güçlü bir oyuncu değildi. Orada hoca Mesut'u ön e, planda yani e, orta sahaya doğru e, kullansaydı belki kanattan ziyade farklı şeyler konuşabilirdik. Ama nihayetinde böyle bir tercih oldu. Bugün de e, Mesut'u biz ilk on birde bekliyoruz. Hatta tek değişiklik İrfan Can'ın e, kadroya dönmesini bekliyoruz. Ozan sağ bekte, İrfan Ozan'ın önünde ve e, Mesut'u daha ortaya e, al, alacağını düşünüyoruz.
Hı hı.
Tabii e, farklı tercihler olabilir ama her ne olursa olsun e, hem Emre Belözoğlu sahaya kazanacak on biri sürmek zorunda, hem de farklı bir bakış açısıyla yorumlarsak sahaya çıkan on bir kazanmak zorunda.
Peki Harun Kale'de Caner, Szalai, Serdar, Ozan, Sosa, Mesut, Mert Hakan olacak o zaman orta alan. Pelkas, İrfan Can kanatlarda. Ozan'ın önünde İrfan Can dedin. Valencia'da ileri uçta. Hemen hemen bizim hazırlamış olduğumuz on birlerle sen de mutabıksın anladığım kadarıyla.
Şimdi zaten üç aşağı beş yukarı yapılacaklar belli.
Evet.
Tabii e, şöyle bir şey de olabilir. E, Mesut'a ritim kazandırmak adına bir ihtimal. Yani bunların hepsi e, muhtemeller. E, kale ve savunma dörtlüsünü tartışmıyoruz. Ön planda e, atıyorum Osayi sağda, Pelkas'ı solda kullanıp ortaya Mesut'u çekip hani e, daha hızlı kanatlarla, kanat hücumlarıyla Valencia'yı besleyerek e, bir kurgu da olabilir.
Evet.
Orada tabii o zaman e, Sosa'nın yanındaki oyuncu İrfan mı Mert Hakan mı? Yani Osayi'yi e, bu denkleme e, dahil ederseniz. Tabii bir Gustavo e, son haftalarda yedek soyunmasına rağmen hala Fenerbahçe'nin de güçlü bir alternatif olarak duruyor. E, bunların hepsi muhtemel. Erzurum'un orta sahasındaki onlarda da Emrah'ın yokluğu bence çok büyük eksiklik.
Hı hı.
E, Erzurum'un orta sahası, Erzurum'un e, direnç gücü vesaire bunların hepsi e, hocanın e, fikirlerini ve tercihlerini etkileyecektir. Ama tekrar vurguluyorum. Sahaya Fenerbahçe formasıyla her kim çıkarsa çıksın e, doksan dakika boyunca savaşmak ve mücadele etmek zorunda.
Evet.
Artık e, bahanelerin e, tükendiği yerdeyiz. E, bu maçın e, bir savunması olmayacaktır.
Peki Erzurumspor da ligde kalma savaşı veriyor.
Aksi bir sonuçta.
Geçtiğimiz hafta Medipol Başakşehir'le oynadılar. Orada yenildiler.
Evet.
Bir avantaj kaybı yaşandı aslında. Yılmaz Vural bir dokunuşunu hissettirmişti takımı ondan önce. Şimdi onlar da elbette son haftayı bay geçiyorlar sanırım, yanılmıyorsam. O yüzden mutlak galibiyet şifresiyle çıkacaklardır.
Evet.
Oradan nasıl bir on bir, nasıl bir oyun bekliyorsun Fenerbahçe karşısında?
Şimdi dediğim gibi Emrah e, önemli eksik onlar için. E, Erzurum aslında çok iyi bir hava yakalamıştı. üçte üç yapmışlardı.
Evet.
E, bu seri galibiyetler dokuz puan korkunç bir sıçrama getirmişti onlara. E, bu arada alt tarafta sadece Erzurum oynamıyor. Yani e, neredeyse on takım e, düşme ateşini e, üzerinde, ensesinde hissediyor. Şimdi e, Erzurum'la ilgili sıkıntı şurada. Başakşehir maçı e, kırılma oldu. Yani bir sıfır öne geçtiğiniz rakibin on kişi kaldığı karşılaşmada iki bir kaybetmek ki kazanacak, e, farkı açacak e, çok net pozisyonlar bulmanıza rağmen artık e, futbol şansı diyelim e, ya da Başakşehir'in e, direnci, Erzurum'un beceriksizliği farklı yorumlanabilir ama nihayetinde geldiğiniz nokta bu. Erzurum e, bay haftasında düşünerek Fenerbahçe'nin de dört, Erzurum'un de üç maç kalmışken kazanmak için her şeyi yapacaklar. Kesinlikle ve kesinlikle çok yüksek, e, şiddetli, e, fiziksel e, sertliğin de yaşandığı futbol kuralları içinde bir maç bekliyorum.
Evet.
E, keyifli bir mücadele olacak. Umarım e, gerçekten hak eden kazanır. E, hakemi konuşmayız ama e, bir takım şampiyonluk hedefini sonuna kadar kovalayıp Şampiyonlar Ligi ihtimalini elinde tutmak isterken öbür takım da ben hala e, bu ligin bir parçasıyım deme çabasında olacak.
Hı hı.
Güzel bir maç bizi bekliyor.
Tabii e, eminim ki kalan maçlara bir odak durumu vardır şu anda Fenerbahçe'de. Kritik haftalara artık girildi ama bugün gazetelerde e, transfer haberleri de gözüme çarptı.
Tabii ki.
O yüzden sana da sormak istiyorum. Çok tanıdık isimler tahmin edersin.
Evet.
E, Giroud'dan bahseden gazeteler var.
Evet.
Benteke deniyor. İşte Vedat Muriç geri mi dönecek acaba gibi gibi bir takım başlıklar buluşturdum izleyenlerle.
Evet.
Ne dersin? Giroud'dan başlayalım.
Şöyle bir şey var şimdi. E, mesele Giroud, Benteke, e, efendim o bu şu, hatta son e, dönemde dillendiren Burak Yılmaz meselesi değil. Mesele Fenerbahçe'nin aradığı golcüyü bir türlü bulamaması. Fenerbahçe taraftarı kimi özlüyor? Alex de Souza'yı özlüyor. Niye özlüyor? Çünkü e, Mesut geldi mesela ama hala Alex'in performansını sergileyecek doğru oyuncu bulamadınız. Dolayısıyla golcü konusunda da aynı şey geçerli. E, Fenerbahçe'nin bir zaman gol atan oyuncuları vardı, gol atan yıldızları vardı. Fenerbahçe e, son üç beş yıldır e, bu anlamda çok büyük bir eksiklik çekiyor. İşte ne diyoruz biz? E, Fenerbahçe'nin yükünü e, orta saha oyuncuları çekiyor, gol skor yükünü. Belki e, kanat oyuncularınız, belki orta sahada e, rol alan oyuncularınız, hatta savunma oyuncularınız skora çok önemli katkılar sağlıyor. Ama e, golcü özlemi devam ediyor. Ve ki mesele şu mudur acaba? Yani e, Benteke gelse, Giroud gelse, Burak Yılmaz gelse, Muriç geri dönse, acaba golcü has Marega gelse.
Marega ismi geçen.
Peki acaba bunlar golcü problemini çözecek mi? Mesele golcü oyuncu tercihlerinde mi? Mesele Fenerbahçe'nin tercih ettiği oyuncu formatlarından veya oyun formatlarından mı? Yani anlatmak istediğim şey şu. Slimani gitti. Fenerbahçe'de yerden yere vurduğumuz Slimani gitti. Gol atamayan bir adama dönüştü. Vakti zamanında Guiza transferi olmuş. La Liga'da gol kralı Fenerbahçe'de insanların e, saçını başını yolduran bir kimliğe büründü. Anlatmak istediğim şey şu. Aldığınız golcüye göre bir takım kurmak zorundasınız. Ya da elinizdeki oyunculara göre bir golcü bulmak zorundasınız. Yani ben bir golcü alayım, yanına da üç beş tane adam alayım derseniz ve bu uyumu sağlayamazsanız ismin hiçbir önemi yok.
Hı hı.
Dünyanın en önemli golcülerinden birisini de alsanız, o adamı doğru şekilde besleyemiyorsanız çok da bir e, mesafe kat edemezsiniz. Ve bir tek golcü meselesi değil. Bakın son üç yılda ellinin üzerinde transfer yapmış Fenerbahçe'den bahsediyoruz. Yeni sezonda dün yine Fenerbahçe'yi takip eden arkadaşlarımızla yaptığımız sohbette bu takımın beş altı tane minimum transfere ihtiyacı olduğu ortaya çıktı. Yani e, kalede Harun'a devam edecek misiniz? Soru işareti. Hadi Harun'u geçtik diyelim. Sağda bir e, Gökhan'ın e, yerine, Gökhan'ın e, sözleşmesi e, opsiyon kullanılmayacak diye biliyoruz. Bir e, sağ bek transferinin söz konusu. Lemos, Tisserand, Sadık, bu üçlüden minimum iki tanesi kesin olarak gelecek. İki tane stoper transferi yapacaksınız. Soldan Ovan e, soru işareti. Hadi kaldı diyelim. Savunmaya üç transfer. Orta sahada e, Gustavo'nun ayrılmasını bekliyoruz. Dördüncü. Kanatlara transfer. Yine e, ileride bölgede en uçta golcü transferden minimum iki golcüden bahsediliyor. Yani bu takım sürekli transfer yapmak durumunda kalan, hala e, doğruyu bulamamış e, bir görüntü çiziyor.
Hı hı.
Dolayısıyla siz e, bir golcü transferi gerçekleştirdiğinizde Doğru adamlarla donatmazsanız etrafını yine hayal kırıklığı yaşarsınız. Bugün e, Fenerbahçe herkesin gıpta ettiği iki transfer gerçekleşti devre arasında. E, İrfan Can Kahveci ve Mesut Özil, ama her ikisinden de o beklenen e, sonuçları alabildi mi? Hayır. Yani e, bu bir süreçtir. E, İnşallah doğru isim e, tercihi yapılır ve e, onun etrafında da doğru oyuncular yer alır.
Evet.
Tabii bütün doğru oyuncuları bulsanız da doğru oyun taktiğinden e, uzak kalırsanız yine hayal kırıklığı yaşarsınız. Umarız Fenerbahçe son yıllarda aradığı e, doğruları e, yeni sezonda en azından bir araya getirebilir.
Çok teşekkürler Mehmet Emin.
Temennimiz bu yönde.